SSK ve Bağkur emeklisinin zam oranı da 6 ayda oluşan enflasyona göre %25,46 olarak gerçekleşmişti. Ayrıca en düşük SSK ve Bağkur emekli maaşı da 1500 liradan %66,6 artışla 2500 liraya yükseltilmişti. Şimdi ise Temmuz ayına ilişkin zam hesapları yapılmaya başladı. İlk 3 ayda Ocak, Şubat, Mart ortaya çıkan rakamlar ve Nisan, Mayıs, Haziran ayına ilişkin enflasyon tahminleri ise Ocak'ta yapılan zammın da üzerine çıkılacağına işaret ediyor. Ocak'ta %11,1 olan aylık enflasyon Şubat'ta %4,81, Mart'ta ise %5,46 olarak gerçekleşmişti. İlk 3 aydaki rakamlara göre kümülatif enflasyon %22,80 olmuştu. Memurun son zam pazarlığı 2021'de yapılmıştı. Bu kapsamda memur ve memur emeklisi Temmuz'da %7 toplu sözleşme zammı alacak. Enflasyon Ocak'ta yapılan %7,5'lik zammı ne kadar geçerse o da fark olarak maaşa yansıtılacak. İlk 3 ay için %15,30 zam farkı oluşmuştu. Böylece şimdiden toplam zam %7 artı 15,30 eşittir %22,30'u buluyor. 5 Mayıs Perşembe günü saat 10.00'da açıklanacak Nisan ayı enflasyonuna ilişkin %5 ila 7 arasında olacağı söyleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.